Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, keşke AKP beni kaybetmeseydi dedi. Tabii biz hepimiz her şeyi işin gırgırına vurmaya fazlasıyla alıştık. Akıl sağlığımızı öyle koruyabiliyoruz. Onun için kimileri çıkmış, hayatımda kendinden anahtarlık gibi bahseden birini ilk defa duyuyorum demiş. Birisi çıkmış eski sevgili, o kıymeti bilinememiş eski sevgili yerine koymuş kendini demiş. Bir sürü yorum yapılmış. Tabii işin mizahı bir tarafa. Ama aslında çok ciddi, çok önemli bir şey söylüyor Ahmet Davutoğlu. Ben olsaydım diyor, yolsuzluk meselesi olmayacaktı diyor. Bu ne demek? Hani Türkiye'de birçok insan söyleyenler var, söyleyemeyenler var ama ülkenin kaynakları az değil, ülkenin hırsızı çok diyen birçok insan var. Kimileri bunu söyleyebiliyor sesli, kimileri söyleyemiyor ama çok fazla duyduk bunu. Aslında buna benzer bir açıklama, bunun paralelinde bir açıklama yapmış oldu. Çok ciddi bir açıklama yapmış oldu. Bu kadar çok yolsuzluk olmayacaktı. Ekonomi çok daha iyi durumda olacaktı. Bugün de kıyasla %60 çok daha iyi durumlarda olacaktık gibi açıklamaları var Ahmet Davutoğlu'nun.
Ben keşke AK Parti'de olsaydım, bu süreçler yaşanıyor, bu Orta Doğu'daki meseleler. Hiç diyor musun? Dediniz mi? Diyor musunuz mesela?
Şöyle diyeyim, keşke AK Parti beni kaybetmeseydi.
<laughs>
Ve keşke AK Parti ilkelerine sadık kalsaydı, yolsuzlukla mücadele ilkesine özellikle.
Evet. Böyle değerlendiriyorsunuz. Anladım.
Siyasi ahlak yasasını keşke bloke etmeseydi. Keşke daha sonra ben siyasi ahlak üzerine yaptığım uyarıları dinleselerdi şu anda AK Parti %50'lerle 60'larla iktidarda olur ve bütün bu tartışmalar yaşanmazdı. Ben bıraktığımda AK Parti tek başına Bahçeli, MHP olmadan %49,5'la bıraktım ben AK Parti'yi.
Anladım. Peki.
Şu anda AK Parti'nin oy oranı her yerde %25-30 bandında.